Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın çekeceğiz. Ama video canlı yayını. Ama hiç kimse yok. Ama beni izleyenler var. <laughs> Aradan bir saat, iki saat bile olabilir canlı yayın. O kadar diyorum. Bugün sizinle beraber fotoğraftan gördüğünüz üzere bugün dolabıma D V D, D V D, D V D koyuyoruz arkadaşlar. D V D diziyoruz yani. Ama çok az zannetmeyin. Göstereceğim ben size. Az zannetmeyin he. Az zannediyorsanız al sana D V D. Bildiğim Burj Khalifa'dan daha büyük oldu lan. Ay, geri, geri, şurada da D V D var, gözükmüyor ama. Flash açayım lan. Yok ya. Dur. Evet, bugün sizinle beraber bu, bunu dizeceğiz. Evet. Onun için, bunun için bir kamera lazım be. Nereye koymam kamerayı? Nereye koymam yok kamerayı? Şöyle. Şöyle bir şey yaptım. Ha, şöyle olabilir aslında. Gözüküyor mu lan? Biraz büyük oldu. Biraz büyük oldu. Hı. Böyle fotoğrafımı çeksenize. Böyle fotoğrafımı çeksenize. Kesin fotoğrafını, fotoğrafımı, fotoğrafımı çekenler vardır ama düzgün çekemiyorlardır. <laughs> İki dakika geçti ya. Arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Şunu bırak. Bundan daha küçük bir yastık aldım. Bu sefer bu da gözükmüyor.
Gözüküyor yani. Bunun yerine prizin üstüne koysam şöyle. Kayma. Aa! Priz, priz başarılı. Bu yastıkları niye koy? Aa! Böyle düşerse yer yani, düşerse düşerse telefon yastık koydum buraya. Gözükmüyor ama ben görebilirim. Evet, bugün sizinle beraber bu kadar diziyi koy. D V D'ye koyacağız. Neden acaba? Bir mallık yaptığım için olabilir mi? Yıl Yellow-stars video atınca gelen mutluluk hissi. Evet. Hadi dizelim ya, böyle yaparken böyle üç dakika oldu ya. Video daha iki saat olacak. Açılma bakayım, açılma kuzum. Şöyle D V D'ler burada. Telif, telif yemeyeyim diye bunları çıkartıyorum böyle bir şey. Elimden kayacak diye koyuyorum ya. Korkuyorum ya. Şöyle. Bunları da çıkartalım. İlk başta filmi gözükmeyen dizi, D V D'ler. Onu dışarıya alalım kardeşim. Benim, benim elime ne? Bunda D V D'ler. Allah düşecek! Bunda elimde D V D'ler. Görüyor musunuz? Elimde şu anda D V D var. Ya ben bunu canlı yayın yapacağım da. <laughs> Design etmek için yani. Design ne demektir? Design. Öyle filmi gözükmesin diye böyle sürpriz. Şöyle sürpriz <laughs> diye çıksın. Rota çıktı. Ha, hangisi var ya?
C C En arkaya bunları ekliyoruz. E ben düşündüğümden daha hızlı yaptım o. En arkaya onları ekliyorum. Bak siyah bir D V D. Siyah. Bildiğin siyah bu. İnşallah telif yemem. Telif yersem de sorun yok zaten. Videom sanki kapanıyor mu? Yok. Yok. Bu arada şey, Kaktüs Cabbar'ı göstereyim size. Kaktüs Cabbar burada size selam versin. Burada Kaktüs Cabbar. Yanına da yanına da Ayşe Penguen'i koyacağım. Bir de onun yanına da Huggy Wuggy Kerem var. Huggy Wuggy Kerem var. Burada da otursun şöyle. Burada da otursun. Evet. Üç tane grup oldu bildiğin. Tamam. Oyalanmayalım da yapalım hadi. Oyalanırsak olmaz ama. D V D'lere koyamayız. Sonra zamanımızı boş harcarız. D V D'ler hala bitmedi. Kaldı son bir tane. Bunu da şuraya. En köşe. En köşe en az. Diğer köşe en çok. Ortada biraz. Şimdi de bu D V D'ler. Böyle üstünde film yazanları ben seviyorum arkadaşlar. Çünkü çünkü filmi biliyorum. <laughs> Yine böyle bu video düşündüğümden daha hızlı olacak. Çünkü çünkü şu anda ikinciye geçtik. Ben birinciyi bir saatte yapacağımı düşünüyorum. Ben bunu yapmama rağmen ben bunu yapmama rağmen yani hala hala bir saat olmadı. Neden acaba? Çok hızlı davranıyorum da. Ee, bitti. Şimdi kalan bu tarafı bu, bu tarafı da bu. Düşün düşün. Bu dolaba sığmayacaklar şeyler var daha. <laughs> Şimdi beyaz poşette olanlar. Bu ne ya? Kırmızı poşet mi? Kırmızı buldum bir tane. Ha şöyle şöyle zarfı çakıyorlar ya. Öyle.
Böyle çakıyorlardı. <laughs> Şimdi paketleri de ters yapacağım. Bazılarının bu kırmızı olan da çıtır çıtır ses yapıyor. Çıtır çıtır mıtır. <laughs> Kesin dolaba sığmayacak biliyorum ya. Biliyorum. Şöyle şu arkaya ekleyeceğim. Biraz şöyle arkaya ekleyeyim. Biraz arkaya ekleyeceğim. Of. Hepsini arkaya mı eklesin? Yok ya hanımlar. Böyle de zevk kaçar. Ay yine mi siyah değil? Sonunda. Çok az kaldı bana. Ha şimdi de yer kalmıyor doğru. Kaldı iki tane. Kaldı bir tane. Kaldı sıfır tane. Ee, şimdi de bunlar var. Lan ben unuttum, bunları en arkaya koyacaktım. Evet. D V D yeri yaptım bildiğin lan. <laughs> Ne yazıyor lan? Yaşamak için öldü. Tiko'nun. Lan ben bu filmi biliyorum lan. Türkçe dublajı da var bu. Fide film yaptım. on insan, on insan dövüşecek, dokuzu ölecek. Yani bir tanesi hayatta kalması gerekiyor. Bu film. Bak bu film çok güzel lan. Bunun D V D'sini bulun, çok güzel film he. Ben izledim. İzledim izledim. Yani o insan dövüşüyordu. Yani yani hangi insanın kazandığını hatırlayamıyorum arkadaşlar. Çok eskiden iki bin yirmilerde falan izledim bu kadar. Ama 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 bazı yerlere bak bu da güzel. Hababam sınıfı asker. Bu da iz, bu da. Bu Türk filmi arkadaşlar. İzleyin, Türk milliyetçisi olursun he. <laughs> Türk milliyetçisi. Ben Türk milliyetçisi. Onu konuşacağımıza daha D V D'de altı gün yedi gece. Onu da izleyin. Zaman, zaman polis. Ben bunu izlemedim ama izle, izlemeyi merak ediyorum arkadaşlar. Merak ediyorum. Güzelse izlerim yani. Güzel değilse de izlerim. Yani burada şu şu zaman polisi gösterdiği o en büyük adamdan dört yüz elli altıya benzemiyor mu? Yoksa o mu bana diye geldi?
Sadece bu D V D'den yapıldı yani. Bu D V D. Bu, bu orijinal D V D. Geri kalanları sahte mahte yapıyorlar. <laughs> Nereden biliyorum? Çünkü burada D V D yazıyor. D V D markasında yap. Burada da Arap bir tane var. Bilmiyorum, izlemeyi de düşünmüyorum. <laughs> Ah, bitiyor. Lan video on iki dakika oldu. Lan canlı yayın yapacaktım bunu. Bütün filmleri mi izlesek lan? Zaten bir tane film bir tane bir saat. Bu da kendi kendiliğine açılıyor. Düşecektim. Tamam, bitti. Bitti. Bu, bu kutulular bana beni işe yarıyor. Çünkü arkalardan da alamıyorum da yani. Yani. Ee, saat çıktı. Yok, çıkmamış. Tamam. Ay. Onu unuttum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Penguen Ayşe, Kaktüs Cabbar, bir Hagivagi Cabbar, nerede lan? Kerem'e me selam verin. Merhaba, ben Kerem. Merhaba, ben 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 Ayşe. Merhaba, ben Cabbar. Ha, onlar da selam verdiğinizde videonun sonuna gelelim. Bir on beş dakika olsun bari. Senin bana videolar, sana çok güzel video. Ben sana video atayım, sana çok güzel video atayım. Hoppala hoppala, hoppala hoppala, hoppa hoppala. Ali benim onu huk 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 Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.